Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. İDDEF olarak Arnavutluk'tayız. Makedonya'daki çalışmalarımızı bitirdik. Makedonya'da köyleri, ilçeleri, beldeleri, dağ köylerini, yamaçlarını gezdik. Hocalarımızı, talebelerimizi ziyaret ettik. Rabbim bizi Arnavutluğa gelmeyi de nasip etti. Elbasan şehrinin, vilayetinin köylerini, dağlık bölgelerinde bulunan köyleri, mezraları ziyaret ediyoruz tek tek. Yaz kursları kapsamında buraya göndermiş olduğumuz hoca efendilerimizi ziyaret ettik. Hoca efendilerimizle birlikte buradaki talebe kardeşlerimizle buluştuk. Allah'ın izniyle şu an Elbasan'da bir köydeyiz. Bu köyde bulunan eski bir camideyiz. Köy ahalisi burada camilere gerçekten ciddi anlamda hürmet ediyorlar. Hoca efendilerimizi de çok iyi karşılamışlar burada. İnşallah onlarla da güzel sohbetler ettik. Talebelerimizle de güzel hasbihal ettik. Hep birlikte sizi o görüntülerle baş başa bırakıyoruz inşallah. Hoca efendilerimizin de kelamları oldu. Onlarla da sizi baş başa bırakmış olalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İsmim Muhammed Bahaüddin Payalan. İstanbul'un Fatih semtinde 2001 yılında dünyaya geldim. Aynı bölgede eğitim ve öğretimimi tamamladım. İsmail Ağa Kur'an kursunda hafızlık eğitimimi bitirdikten sonra akabinde Arapça ve İslami bilgiler olarak 4 yıl boyunca eğitimimi aldıktan sonra Tekamül Medresesi'nde İsmail Ağa cemaatine bağlı Tekamül ve İhtisas medreselerinde eğitimime devam ediyorum. Bu yaz hizmetlerinde Arnavutluğun Elbasan ilçesine geldik. Buraya 9 kişilik bir grup ile beraber geldik ve Elbasan'ın çeşitli köylerinde Kur'an-ı Kerim'i öğretmek, elifba eğitimi, aynı zamanda emir bil maruf ve nehy anil münker hizmetleri ve sünnet-i seniyeyi sevdirme gayesiyle Arnavutluğa geldik. Şimdi şöyle bir düşünebilirsiniz, Arnavutluk'ta ne işimiz var diye. Arnavutluk, Türk ve Arnavut halklarının tanışıklığı Osmanlı'nın ta ilk dönemlerine dayanmaktadır. Buralar şu yönden de çok önemlidir. Osmanlı ile beraber burası İslam'ın ordularının olduğu, İslam için kanlarını döktükleri, ayrıyeten İslam'ın işte sadrazamlarını, valilerini, kazaskerlerini ve daha nice alimi, şairi, kültürel olarak birçok insan yetiştirmiş topraklardır. Dolayısıyla burası hem coğrafi açıdan hem de tarih bakımından bizim için çok önem arz etmektedir. Buraya geldiğimizde üç şey çok dikkatimi celbetti. Bunlardan birisi eski mezarlıkları gezerken mezarlıkların taşlarında Osmanlı fesini görmek, ayrıyeten mezarlıklarda Türk bayrağını, ay ve hilali bir arada görmek, buralarda daha evvel Türklerin bulunduğunu, İslam'ın hizmet için buralarda bulunduğunu, İslam'ın Güneşinin buralardan parladığını anlamış oldum. Lakin 1952 yılından 1992 yılına kadar 40 yıllık bir süreçte ne yazık ki komünizm rejimi oldu. Bu rejim dünyadaki en sert komünizmi uygulayan rejimdir. Hatta şöyle ki dini ateizm ibaresi anayasasında bulunan tek devlet Arnavutluk'tur 40 yıllık süreçte. Bu süreçte birçok dini tahribatlar olmuştur. Bunlardan birkaçına değinecek olursak camilerin tahrip edilip, minarelerinin yıkılıp tütün depolarına çevrilmesi, ahırlara çevrilmesi ve diğer mabetlerin, kiliselerin, havraların yıkılması ve daha niceleri, dini yaşama hususunda da bir takım engellerin ortaya çıkması, şu şekilde ki Ramazan'da oruç tutmaya dahi izin verilmemesi, şeker vererek öğrencileri, talebelerin oruçlarını zorla açtırıp İslam şuurunun yok edilmesi. Ne yazık ki bunlarla beraber dini şuurun kazınarak yok edilmeye çalışması 40 yıllık süreçte görüyoruz. Bunun ardından 92 senesinden sonra insanların gönlündeki iman yeniden alevlenmeye başlamış ve bir atılım ve merak elhamdülillah insanların gözlerinde görmeye başladık. 2023 yılında bizim burada ne işimiz var? Biz İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak buraya geldik. Buradaki talebelerle hem tanışıp Elbasan'daki çeşitli köyler ve merkezdeki çeşitli camilerde cemaatle ve halkla tanıştık. Onlarla sohbet ettik ve selamun aleyküm, nasılsınız diye sorduğumuzda bize aleyküm selam, siz Müslüman mısınız diye cevap verdiler ve cevaplarının akabinde biz de elhamdülillah biz Müslümanız dediğimizde onların gözlerindeki ve yüzlerindeki tebessümü gördüğümüz zaman içimiz ısındı. Elhamdülillah buralarda yeniden Arnavutluk olarak ve cümle Balkan devletleri olarak İslam'ın güneşinin tekrardan parlamaya başlayacağı ve İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak için Türk ve Arnavut halkları olarak tekrardan İslam'ın hadimi olacağız İnşallah. Bunun akabinde şuna rastladık ki en çok acayibimize giden durum arkadaşlarımızla beraber 92'den sonra, yani dinin tamamen yeryüzünden kazınmaya çalıştıktan sonra halklar dini bilgi açlığı çekmişler. Şöyle ki bir aileyle tanıştık. Ailenin babası işte Hristiyan, annesi Müslüman, işte çocukları var. Soruyoruz, diyoruz ki ne yapıyorsunuz? İşte kurban kesiyorsunuz mu, namaz falan kılıyorsunuz mu? Baba diyor ki benim hanımım Müslüman, ben kurban kesiyorum. Aynı zamanda sabahları Kur'an-ı Kerim okuyorum. Öğleden sonra Tevrat, İncil okuyorum. Yani bir bilgisizlik, bir bilgi açlığı var. İnşallah biz buraya İDDEF olarak burada İslam'ı yeniden tanıtmak ve bu gaye hususunda elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şu noktaya da varacak olursam, mesela çocuklarla zaman geçiriyoruz, elif ba okutuyoruz. Çocuklara tebessüm ettiğimiz zaman onlardan çok olumlu olarak tebessüm alıyoruz. Gülüyorlar, selam veriyorlar, isimlerini söylüyorlar. Ayrıyeten onların o gözlerindeki o ışıltıyı, imanlarının gözlerine vurmasını gördüğümüz zaman bizim de gönlümüzde bir şevk ve çalışma arzusu yeniden alevleniyor. Arnavutluk'ta ve diğer Balkan ülkelerinde Ne işiniz var diyenlere cevaben şunu söyleyebiliriz. Bizim dinimiz İslam dinidir. İslam dini cihan şumul bir dindir. Yani cümle cihana gelmiştir. Bizim peygamberimiz cihan şumul bir peygamberdir. Yani bütün cihanın peygamberidir. Bizim kitabımız Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim cihan şumul bir kitaptır. Yani cümle cihanın kitabıdır. Dolayısıyla Müslüman olanın hudutları, sınırları olmaz. Elimizden gelenin en iyi şekilde, en fazlasıyla çalışmaya ve gayret göstermeye devam etmeliyiz. Merhum şairlerimizden Erdem Beyazıt'ın bir sözü var. Diyor ki, şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek imanın güneş yüzlü çocuğu. İşte bizim bahçemiz olan Arnavutluk, Balkanlarda İslam'ın ve imanın güneş yüzlü çocuğunu yetiştireceğiz inşallah. Ve bunun için çaba harcayacağız. Türkiye, Arnavutluk, Balkanlar, Makedonya ve diğer bütün İslam ülkelerinde yeniden İslam'ın hilali parlayacak. Bu vesileyle Rabbim çalışmalarımızı ziyade etsin, artırsın. Gönlümüzdeki İslam şuurunu arttırsın. İslam bilinci ve gayesiyle hedefe koşan, yorulmadan, usanmadan çalışmalarını sürdüren bu davanın neferi olan erlerden eylesin bizi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsmim İbrahim Hüzeyfe Doğan. Aslen Malatyalıyım. İstanbul'da hafızlık eğitimimizi tamamladıktan sonra 4 senelik bir tedrisattan sonra Tekamül ve İhtisas Medresesi'nde şu anda eğitim görmekteyiz. Bu yaz da elhamdülillah Balkanlar Eğitim Programı için bir görev tevdi edildi. Buraya geldik. Buraya gelmemizdeki asıl mühim mesele, buraya bizden önce ecdadımız seneler önce ayak basmış. Nitekim İstanbul'un fethinden daha öncesine dayanan bir İslam'la tanışma geçmişi var. Fakat bu kadar İslam'la tanışması geçmişe dayanmasına rağmen şu anda İslamiyet'e olan bağları çok ciddi bir şekilde sarsılmış ve kopmuş durumda. Bunun sebebi de maalesef 5 yıllık bir komünizm rejimine maruz kalmış ve tarihte ateizmi resmi olarak tanıyan ilk devlet olarak bulunuyor Arnavutluk. Biz de buraya bir nebze olsun elimizden geldiğince o kaybettikleri bağları bir nebze yenilemek, sünnet-i seniyye ile tanışmalarına vesile olmak ve yaz eğitim için ders vermeye geldik. Burada hiçbir dil bilmememize rağmen, yani halkla aynı dili konuşmamamıza rağmen İslamiyet'in verdiği bir lütuftan dolayı elhamdülillah çok rahat bir şekilde talebelerle anlaşabiliyoruz. Halkın da her ne kadar İslam'dan uzaklaşsalar da güzel müsbetliği var. Gündüz dersler bittikten sonra akşamları emr-i maruf programlarımız oluyor. Orada da karşılaştığımız insanlar gayet müsbet bir şekilde karşılıyorlar. Yani ne bu kisveyi ne de İslam'a dair geldiğimiz hocalık yaptığımızı bilenler garip yadırgamıyorlar. Hatta çoğunlukla güzel karşılıyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar tarihlerinde Osmanlı'yla güzel bir geçmişleri olmuş. Fakat işte unutturulmuş tarihleri gitmiş. Hatta tanıştığımız, selam verdiğimiz kişilerden çok güzel geri dönüşler oluyor. Mesela bizim bulunduğumuz mevkideki caminin imamıyla konuştuğumuzda şöyle bir şeyde bulundu.
Dün gece biri geldi bana, işte sizden bahsetti. Dolaşıyorlardı, bana da selam verdiler. Çok hoşuma gitti. Ahlakları işte şöyle çok güzel iltifatlarda bulundu. Fakat bu adam Katolik, Müslüman bile değil. Buna rağmen bizim işte dolaşmamız, güzel bir tebessümle selam vermemiz bundan hoşuna gidiyor. Ya aslında bu çok büyük bir şey değil fakat bu kadar İslam'dan bağları açılmış olmasından dolayı şu an bunu çok büyük bir şey olarak karşılıyorlar. Yani daha bu komünizm rejiminden çıkalı 30-35 sene olmasına rağmen elhamdülillah çok güzel gelişmeler olmuş. Burada gezdiğimiz farklı beldelerde de hocalarla görüştüğümüzde anlatıyorlar ki bu komünizm zamanında İslam'a dair bütün her şey unutulmuş. Hatta Müslüman isimleri bile koymak yasak olmuştur diyor. Mesela kendi eğitim gördüğü şartları anlattı. Aynı bizim Türkiye'deki benzerini yaşadığımız şartlar. Benim ailem hocaydı. Amcalarım, babam hepsi hocaydı. O yüzden biraz daha erken öğrendim Kur'an-ı Kerim'i ama öğrenme şartımız da gizli, gece vakti karanlıklarda uyanıyorduk. Kimsenin duymadığı bir şekilde eğitim görüyorduk. Öyle Kur'an'ı öğrendim. Hatta anlatıldığına göre Ramazan orucu geldiğinde Müslümanlar oruç tutarken bu rejim gelip çocuklar da okuldaki çocuklara dahi işte çikolata, şeker vererek oruç tutmasınlar diye oruçlarını bozduruyorlar. Hatta ailelere gelip daha farklı şekilde şiddet kullananlar dahi olmuş. Yani nitekim nice camiler Balkanlarda yıkılmış, tütünlük olarak kullanılmış, harabe hale dönmüş. Buna rağmen elhamdülillah buradaki hocalarımızın vesilesiyle görev yapan hocalarımızla güzel bir şekilde eğitimler devam etmekte. Hatta çocuklar elhamdülillah çok güzel bir şey istekleri var, iştiyakları var Kur'an-ı Kerim'e karşı. Elhamdülillah bu da bizi şu şekilde ümitlendiriyor. Bizim geliş amacımız ne? Atalarımız buraya seneler öncesinde ayak basmış, bir yol açmış. Biz de o yolda devam etmek istiyoruz. Ve bakıyoruz ki elhamdülillah bu çocukların iştiyakı sayesinde bu çok daha kolay bir şekilde eski koptukları yere tekrar dönmeye yakın olduklarını gösteriyor. Bu da bize elhamdülillah sürur kaynağı oluyor. Allah'ın izniyle bu çalışmalar vesilesiyle, çocukların iştiyakıyla, maruflar yeri geldiğinde inşallah zaman zaman medreselerin açılmasıyla buradaki İslam eski şeyine inşallah tekrardan dönecek. İslam'da yanan ateş küllenmiş bir üfürük bekliyor. O nefesi de biz Allah'ın izniyle verdikten sonra burada İslam tekrar ayağa kalkacak. Allah'ın izniyle bizim de temennilerimiz bu. Bu yapılan çalışmaların da semeresini inşallah en yakın zamanda medreseler açılmış, çocuklar hafızlık icazetleri alarak, ulum şeriye icazetleri alarak inşallah buraları taçlandırmayı, nurlandırmalarını ümit ediyoruz inşallah. Bu hizmetlerde de, bu İslami çalışmalarda da zerre kadar emeği geçenlerden Rabbim razı olsun. İnşallah ahirette de dünyada da bunun karşılığını kat kat mükafatlandırsın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim. İsmim Muhammed Furkan Susan. Aslen Ankaralıyım. Şu an 5 senelik eğitimi, şer'i ilimlerimizi bitirdikten ve icazet aldıktan sonra Mahmud Efendi Hazretleri'nin külliyesinde tekamül ve ihtisas eğitimimize devam ediyoruz. Efendi Hazretlerimizin her bir mahalleye bir kız ve bir erkek medresesi açın emrine yapışan ve bu emri Avrupa'ya kadar taşıyan İDDEF olarak şu an Arnavutluk'tayız. Arnavutluk'ta hoca arkadaşlarımızla beraber Kur'an eğitimi, emri bil maruf eğitimi için geldik. Yaklaşık 20 gün içerisinde 200 ila 250 arasında talebelere ulaştık. Burada Türk olduğumuzu söyleyince, ecdadımızın Osmanlı olduğunu söyleyince insanların ne kadar gururla ve sevgiyle bize yaklaştıklarını gördük. 1940'tan 1992'ye kadar komünizmle yönetilen bu yerde din adına hiçbir şey bırakılmamış. Minareler yıkılmış, camiler harap edilmiş ve bizim Osmanlı ecdadımızın yaptığı Ethem Camii bile 1966'da müze olarak kullanılmış. Burada yine İslami zulümler öyle bir şiddete, öyle bir raddeye varmış ki okulda namaz kılanların namaz kılması engellenmiş, oruç tutanlara zorla su ve yemek verilerek zulmedilmiş. Komünizmle yönetilen ve 1991'de ilk ateist olarak kendisini dünyaya ilan eden bu yerde İDDEF olarak 20 günde 200 ila 250 talebeye ulaştık ve Osmanlı'dan sonra ilk sohbeti, ilk hutbeyi burada verdik. Öyle ki diğer köylerde Türkçe olarak hutbe verdik. Türkçe bilen arkadaşımız da Arnavutça'ya çevirdi. Türkiye'den kendilerine çok selam getirdiğimizi, tarih boyunca Arnavut ve Türk halkının kardeş olduğunu ve ilelebet kardeş olacağını dile getirdiğimizde bütün insanların tekbir getirdiğine, salavat getirdiğine ve çıkışta bize sarıldığına şahit olduk. Şu an bulunduğumuz Elbasan ilçesinin 1080 rakımlı Labinot köyündeyiz. Burası ecdadımızdan kalan bir köy olmasından dolayı Osmanlı'dan kalma mezarlar hala burada bulunuyor. Ve insanlar bizi gördüğümüzde garipsemeden bize yaklaştığında siz Osmanlı mısınız diye iltifatta bulunuyor. Gittiğimiz yerlerde her bir camide imamlık ve müezzinlik faaliyetlerine devam ediyoruz. Orada imamlık ve müezzinlik faaliyetinde bulunduğumuzda insanların birçoğu bizden fotoğraf çekilmek istiyor ve birçok kimseyle güzel bir şekilde sohbet ediyoruz. İstanbul'dan önce fethedilen ve bizim ata toprağımız olan bu yerlerde Efendi Hazretlerimizin kelamıyla beraber 45 ülkede medrese faaliyetine devam eden İDDEF olarak burada birçok talebelere ders veriyor. Aynı zamanda insanlara emri bil maruf yaparak gönüllerini almaya çalışıyoruz. Emri bil marufa çıktığımız zaman insanların hepsinin, hatta bayanların dahi bize selam verdiğini gördük. Bazı insanlar bizimle tokalaşmaya çalışsa da biz onlara gönül selamı verdik. Kendilerine Unyam Türk, yani biz Türk'üz ve Türkiye'den geldiğimizi söyleyince 32 dişlerinin göründüğüne şahit olduk. Komünizm sisteminden dolayı tesettürün, ibadetin, İslamiyet'in yok edilmeye çalıştığı bu yerlerde Osmanlı'yı ve ülkemizi temsilen, Efendi Hazretlerimizi temsilen burada olmamız birçok insanların bakış açısına, birçok insanların hidayetine ve birçok insanların Kur'an'la tanışmasına vesile oldu. İslam'ı ve bu kisveyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin belligu anni velev ayet, bende bir ayet hadis dahi olsa insanlara ulaştırın hadis-i şerifin muktezasınca buraya gelerek insanlara İslami faaliyet vermeye gayret ediyoruz. Öyle ki bu kisveyi ve İslam'ı tamamen terörizmden ibaret bilen zihniyetler, bunların başında Amerika vardır. Hoca arkadaşlarımızla Amerikan Büyükelçiliğinden geçtiğimiz zaman bizi durdurdular. Bizi durdurduktan sonra pasaportumuzu istediler ve Türkiye'den geldiğimizi görünce no problem dediler. Demek ki Türkiye'den gelmemiz dahi onları korkutmaya yetti. İDDEF olarak 9 hoca arkadaşımızla beraber yaklaşık 20 gün boyunca burada faaliyetlerimizin sonucu 200 ila 250 talebeye ulaştık. Ve burada 1,5 aylık eğitim süresinde de birçok insanlara ulaşmayı hedefliyoruz. Buradaki talebelere Kur'an eğitimi verirken aynı zamanda sohbet, hadis ve diğer ilimleri de vermeye gayret ediyoruz. Emri bil marufta ise Müslümanların toplu olarak bulunduğu yerlere gidiyor, onlarla sohbet ediyor, gönüllerini alıyor, Türkiye'deki kardeşlerimizin selamını iletiyoruz. Türkiye'den sadece buraya Kur'an eğitimi öğretmek için geldiğimizi gören halk ise bizi güzel bir şekilde karşılıyor ve büyük bir teveccühle bize yaklaşıyor. Burada bizi en fazla etkileyen olay senelerdir komünizmle yönetilen bu ülkede vallahu illa yutimme nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır ayeti muktezasınca çocukların ve gençlerin Kur'an'a, İslam'a, namaza ve ibadete iştiyaklarını gördük ve onların Kur'an'a ne kadar sarıldığını, her bir camide ne kadar çok genç olduğunu gördüğümüz zaman içimiz, dışımız, zahirimiz ve batınımız sevinçle doldu. Biz de bu teveccühü görünce daha fazla iştiyakla, daha güzel hizmetlerle ve daha fazla insanlara ulaşarak hedeflerimizi belirledik. Daha fazla çalışacağız, daha fazla yorulacağız, daha fazla azmedeceğiz ve buradaki halkımızla beraber güzel bir şekilde gönül bağı kurarak binlere, milyonlara ulaşacağız. Türkiye'yi, Osmanlı'yı ve Efendi Hazretlerimizi temsil ettiğimiz için gururluyuz. Emri bil maruf faaliyetinde arabalardan inen insanların selam verdiğine, yolda giden insanların bizi gördüğünde tekbir getirdiğine, Türkiye, Türkiye nidalarıyla bağırdığına ve bize Osmanlı diyerek sarılan insanların iştiyakına şahit olduk. Fethettiği topraklara İslam'ı ve gönül bağı taşıyan ecdadımızı temsilen burada dil bilmesek de ecdadımızdan yadigar olan gönül bağı ile birçok gönüllere ulaşıp muhabbet kurduk. Allah buradaki çalışmalarımızı sayi meşgul eylesin, birçok insanlara ulaşmamızı nasip eylesin. Efendi Hazretlerimize büyük makamlar nasip eylesin. Allah İslami çalışmalar hususunda gayret edenlere yardım eylesin. Her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açılsın buyuran Efendi Hazretlerimizin bu sözünü Avrupa'ya, Balkanlara, Afrika'ya taşıyan İDDEF'in hizmetlerinin bundan kısa bir zaman sonra, belki 3-5 sene sonra çok daha büyük kitlelere ulaşacağına inanıyoruz. Bizleri de buraya İslami anlamda tohum atmayı, binlerce hafızların yetişmesine vesile olmayı Rabbim nasip eylesin. Türkiye'ye kucak dolusu selam ve hürmetler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.